Diş teli takanlar öncelikle daha evvel de bahsettiğimiz gibi dişleri çok temiz tutmaları, telleri ve dişleri iyi bakmaları gerekmektedir. Bunun için de diş fırçalamasının yanında antibakteriyel gargaralar da kullanmak gerekmektedir. Bunun dışında diş teli kullananların dikkat etmesi gereken en önemli hususlardan biri de özellikle ağızdaki tellerin çok hassas olduğunu düşünerek ısırırken herhangi bir yemek esnasında veya günlük yaşantılarında tellerine zarar vermeyecek şekilde korumaları gerekmektedir. Yani çok sert bir elmayı, bir eriği ısırırken bunları bölerek veya elmayı bölerek, parçalayarak yemeleri çok önemlidir. Aksi takdirde bu takılı olan materyaller düşmektedir ve o da tedavinin sürecine etki etmektedir. Bunun için öncelikle daha yumuşak gıdalarla beslenmeli, sert gıdalar yenecek ise bunların da daha hafif kuvvetlerle parçalanarak, bölünerek yenmesinde yarar vardır. Bunun dışında fazla asitli şey, e, yiyecekler, içecekler de diş tellerine dolaylı olarak etki etmektedir. Tedavi süresince bunlardan da kaçınmak, yapışkan yiyecekler, özellikle cikletler veya jelibon tarzı yiyeceklerden uzak durmakta yarar vardır.